Musul'da ilk kez spor forumu düzenlendi. Musul Üniversitesi salonunda düzenlenen foruma devlet yetkilileri, akademisyenler ve spor alanındaki yetkililer katıldı. Gençlik ve Spor Müdürü, spor kulüpleri ve federasyon başkanları ve çok sayıda genç ve sporcu katıldı. Vali Dahil burada yaptığı konuşmada spor sektörüne yatırım yapmanın önemini vurgulayarak Musul'un güneyinde 60 bin kişilik bir stadyum ve bir spor kenti inşa etmeyi planladıklarını söyledi. Forumda yerel kulüpleri desteklemek, spor altyapısını geliştirmek için stratejik planlar oluşturmak, bu planlar arasında yeni spor tesisleri inşa etmek ve zarar gören tesislerin yeniden inşa edilmesi tartışıldı.
طرح ورقة عمل تتضمن عدد من التوصيات المهمة.
Musul ilindeki spor alanını desteklemek ve canlandırmak amacıyla birkaç önemli öneriyi içeren bir çalışma önerisi taslağı sunuldu. Öneriler, spor kulüpleri için arazi tahsisi, akademiler, gençlik ve spor forumları ile spor federasyonlarının desteklenmesini öngörüyor. İl genelinde yaklaşık 35 federasyon mevcut ancak ihmal ve benzeri sebeplerle yeterince gelişim göstermedi. Yerel yönetimden spor alanına destek vermesini umut ediyoruz.
Katılımcılar valiye spor tesislerine yönelik verdiği önemden dolayı teşekkür etti.
كان الحضور بكثافة ومن كل أطياف المجتمع الرياضي.
Katılım oldukça yoğundu. Vali, milletvekilleri ve katılan herkese teşekkür ediyorum. Bunu Musul sporuna verilen en büyük destek ve teşvik olarak görüyorum. İnşallah daha fazla seminer ve konferanslar düzenlenecek.
فهذا الملتقى حاصل تحصيل.
Bu forum, Musul'da gerçekleşmekte olan maddi ve manevi destek ile hayatın her bir alanında sağlanan katkıları insanlara bildirmek amacıyla düzenlenmişti. Musul Valisi'ne, ekibine ve bu toplantının başarılı olmasına katkı sağlayan herkese özel teşekkürlerimi sunuyorum.
Ninova sporları yeniden yapılanma ve seçkin sonuçlar elde etmek konusunda stratejik bir hükümet vizyonuna doğru sloganı altında Musul Valisi Abdülkadir Dahil'in riayetinde Ninova ilinde ilk spor forumu düzenlendi. Fikret Karakoyunlu, Türkmeneli Televizyonu, Musul.